Bir bilsen kaç kere vazgeçtim senden. Kaç kere tövbe ettim seni sevmeye. Biliyor musun, bazen ben bile bilmiyorum beni sana bu kadar bağlayan şeyin ne olduğunu. Önce bir sebep arıyorum çaresizce. Sonra pes ediyorum çabucak. Ben mi seni hapsettim içime, çıkaramıyorum? Yoksa sen mi kilitledin beni kalbine, bırakmıyorsun, bilmiyorum. Tek bildiğim seni sevdiğim. Ne yapsam vazgeçemiyorum senden. Ne olur, ne olur bırak da doyasıya seveyim seni. Ben tövbemi bir daha bozmaya razıyım. Ne olur, ne olur bırak da doyasıya seveyim seni. Ben tövbemi bir daha bozmaya razıyım.